Seçicilerimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi özellik seçicilerine geldik. Özellik seçicileri de yine CSS'te önemli konulardan bir tanesi. Seçme ile alakalı işlemlerinde. Sonuçta hep seçim yaparak bazı yani etiketlerimize müdahale ediyoruz. Öncelikle seçmeyi iyi öğrenmemiz gerekiyor. Elemanları iyi tanımamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buradaki çocuk seçicileri aslında bitişik seçicilerle beraber işlemiştik. Bunun ismini değiştirebiliriz ama ben değiştirmeyeceğim. Aynı isimden devam edelim. Yani şöyle aynı isimden derken o ismi öyle bırakalım. Buraya geliyorum. Farklı kaydet diyeceğim. Buraya ne diyelim? Özellik seçiciler. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Özellik seçiciler. Seçiciler. Evet, özellik seçiciler diye sayfamı kaydediyorum. Şimdi burada 3 tane özellik seçicimiz var. Basit, değer özellik seçicisi ve kısmi. Şimdi burada zaten örneklerini notlarında da var. Buradaki notları da alacaksınız zaten. Öncelikle şuradan başlayalım. Bu belirli bir özelliği olan elemanları seçmemize yarıyor. Şurada tabi bakın kodlara da bu arada dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Özellik seçicileri diyelim buraya. Özellik seçicileri. Evet. Pardon. Şimdi kodumuz bakın bordo rengini almış. Bunun sebebi baştaki etiketin olmaması. Yani açma bildirim bloğunun başının olmaması. Bakın şu anda kodlarımız düzeldi. Tabii hiçbir etiket yazmadan bunu yazmasanız da olur. Yani tamamen silseniz olur. Sonra da yazabilirsiniz. Şimdi yapacağımız şey şu. Şimdi linklere baktığımızda bizde title. Şimdi title'ın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Linklerin üzerine geldiğinde normalde SEO için de oldukça önemli. Title yapalım mesela. Title diyorum ki buraya görsel TV diyorum. Büyük harflerle yazalım. Hemen şuradaki linkime title ekliyorum. Title. Buna da görsel boşluk TV yazıyorum. Şimdi ben title'ları olanları seçtireceğim. Nasıl yapıyorum? A, tabii küçük harflerle A. Buraya title yazıyorum. Title. Geliyorum. Sonra bildirim bloğumu açıyorum. CSS kodlarımızı yazacağım. Ve diyorum ki renkleri color sende renk olsun. Turkuaz rengi olsun şu şekilde. Kaydediyorum ve bakalım kodlarımızda ne göreceğiz? Doğru yaptık mı? Tazeliyorum. Bakın. Title olanlarda zaten üstüne geldiğimizde title'ın bir özelliği Firefox'ta özellikle bu aktif olarak gözüküyor. Bakın şu şekilde.
tooltip tarzında bir bildirim alanı geliyor. Internet Explorer'da açalım bir. Hemen aynı sayfamızı bakın nasıl bir görüntü elde ediyoruz. Kodlarımız çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bakın burada da gene geldi. Üstüne geldiğimizde yine bakın bildirim alanları geliyor. Google Chrome'da da yine aynı sonuç elde edeceksinizdir muhtemelen. Bakalım. Evet, burada da bakın görüyorsunuz. Peki burada ne işe yaradı bakın bu A title? Bunu A yapsaydık ne olurdu? Ctrl X'le kesiyorum. A dersek yapacağımız şey şu. Bakın 3 tane link var. Burada linkler var. Bakalım. Tazeliyorum. Bakın bütün sayfamızdaki linkler bu rengi almış oldu. Ama biz bu şekilde sadece özelliğinde title olan kısmı yaptık. Title olmayan hiçbir görsel gelmeyecek. İşte bunun bir derste bir sonrakinde daha farklısını yapacağız. Devam edelim bu derste bunu anlatmaya. Burada bakın input type text ve input type submit diyor. Bu da oldukça kullanılan bir özellik. Bunu hemen şöyle basit diyelim. Basit özellik seçici diyelim buna. Hemen yazalım. Basit özellik seçici. Seçici diyorum ve buraya geldim. Bunu kapattım. Buraya geliyorum. Hemen geliyorum. Değer özellik seçicisi diyorum. Seçicisi dedim. Ve buraya geldim. Sayfayı kaydettim. Şimdi buradaki mantık nasıl? Bakın burada input yani giriş yapılacak bir elemanın tipinin text olduğunda nasıl bir görüntü olacağı. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle hemen sayfanın başına, şöyle en başına, hatta şöyle yapabiliriz buraya. Bir H1 etiketi atıyorum. Pardon. Şöyle H1 diyelim. Burası form alanı diyorum. Bir form oluşturacağım. Hemen bir form etiketi oluşturuyorum. Ve etiketi kapattım. Form etiketinin normal yollarda action kısmı var. Sonra başka burada tabi aslında birkaç tane rolü var ama burada ekleyelim bakalım, başka metot olacak. Hangi şekilde gönderileceği. Tamam, bunlar yeter. Şimdi formun içinde ne olur? Giriş yapabilmek için input type tipi, bakın burada bir sürü var. Text diyorum ilk başta. Tipi text, name'i de mesela adı olsun. Bu şekilde input'umuzu yapmış olduk. Sayfayı kaydediyorum. Tarayıcıda bakalım. Taze ediyorum. Bakın orada bir alan oluşturmuş olduk. Şimdi ben bunu daha dersem şu alanın sonuna yapmamız gerekiyor herhalde.
Bunu yapmayınca herhalde hata kodu verecektir. Şimdi aynısından bir tane daha ekliyorum. Altına eklesem bile bakın şimdi göreceksiniz. Yan yana geliyor. Bu çünkü input elemanı inline bir element. Yani inline'dan kastımız, bunu HTML dersinde göstermiştik. Yani elemanların dizildiğinde yan yana gelecektir. Alt satıra geçmeyecektir. Alt satıra geçebilmesi için ya buraya bir BR atacağız. BR etiketi koyacağız. Ya da bunları display block yapmamız gerekiyor. Tazele diyorum. Evet, iki tane alt alta geldi. Bir BR de atarsam. Evet. Tazeledik. Geldi. Şimdi bir tane daha eleman ekleyelim. Input diyorum gene, type tipi bu sefer submit olsun. Submit. Evet. Name value kısmına yazalım buna. Value kısmı gönder ya da kaydet olsun. Kaydet. Aynı şekilde input type, burada da reset olsun tipi. Value'su da temizle olsun. Temizle. Evet, şimdi baktığımızda sayfaya, formu girdiğimizde tazele diyorum. Şunları da BR ile bence aşağıya atalım. Şu an için. Bunları daha sonra düzenlemeyi göstereceğim. Şöyle hatta yapalım. Bu şundan kopyalayalım. Bir tane de buraya kopyalarsam sonuç doğru olacak herhalde. Evet. Şimdi alanımızı yaptık. Burada neyi anlatıyorduk? Şunu anlatıyorduk. Input ve input type kısımlarını özellik seçicilerden bahsediyoruz. Şimdi böyle bir örnek hazırlamamız gerekiyor ki bunları yapmamız gerekiyor. Şimdi tipi text olanları seçmek istiyorum. Yani adı olanları seçeceğiz. Nasıl seçeceğiz? Input diyorum. Type ve buraya geliyorum. Text. Şimdi burada ilk değer aslında şurası, bakın. Şunun yazılımı input köşeli parantezinde tipi text olanları seç demek. Süslü parantezi alıyorum. Yani kod bildirim bloğunu aldım. Bunu artık ben kendim şekillendireceğim. Mesela background color yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Sayfayı kaydediyorum. Inputlar, yani şuradaki input alanları bakalım. Tazele diyorum. Bakın arka planı artık mavi oldu. Yazılar gene rutin olarak siyah. Hemen yazıları rengini değiştiriyorsunuz. Yine aynı bildirim bloğunda color diyorum. Ve buraya Rengim 3 tane FF yeter. Kaydediyorum. Tazele dediğimde bakın artık yazının rengi bu renk geldi. Tabi ben burada hepsini tek tek yapmayacağım. Ama buradaki amacımız sadece şu. Ben buradaki tipini text değil de mesela tipini kaldırırsam, bakın Ctrl X ile kaldırıyorum. Farz edelim ki vermediniz. Bakın orası artık o özelliği almayacak. Bu da önemli bir özellikti seçicilerde. Özellikle form alanlarında oldukça kullanılıyor bu özellik. Bunu iyi öğrenmemiz gerekiyor. Aynı şekilde butonları özelleştirmede. Mesela burada şimdi bakın iki tane buton var. Birincisi kaydet butonu, ikincisi resetleme butonu. Resetleme ne? Buraya temizleye bastığımızda bakın formun içindeki verileri temizliyor. Kaydet dediğimizde de eğer bir veri tabanı işlemi varsa, <clears throat> pardon arkadaşlar, oraya kaydedecek bunları. Şimdi hemen onu da yapalım. Geliyorum altına buraya input. Yine burada input name olarak geçiyor onlar. Burada siz farklı bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Sadece mantığını gösteriyorum burada. Input type. Bu sefer ne diyeceğiz? Submit ise eğer, yani gönder butonuysa süslü parantez içine gelsin. Mesela gönderin rengini, background color'ını ne renk yapalım? Turuncu olsun şöyle. Tamam. Yazı rengini de color'da siyaha yakın bir renk olsun şöyle. Gri ya da yani siyah olmadı. Bunun aynısını kopyalamayı yazalım tekrar. Elimiz alışsın hem siz de bizle beraber yazarsanız daha doğru bir işlem yapmış olursunuz. En azından kodlara aşinalık açısından. Reset diyeceğim tipine. Reset. Süslü parantezi, köşeli parantezi kapattım. Süslü parantezi açıyorum. CSS kodlarımızı yazmak için. BA yazıyorum. Ctrl Space'e basıyorum. Background Color sekmesi buradan geldi. Alt ok tuşlarına basarak seçiyorum bunları. Bunu da mesela ne renk yapalım? Onu da şöyle açık yeşil bir ton yapalım. Şöyle yazı rengini de şöyle maviye yakın bir renk yapalım. Yani renklerin çok önemi yok. Sonda nokta virgül koymayabilirsiniz. Koyabilirsiniz de. Size kalmış. Sayfayı tazele dediğimde bakın bizim kodlarımız burada. Dikkat ettiyseniz temizle alanı ben buraya yazmaya çalışıyorum. Beyaz. Temizlediğimde geliyor. Kaydet dediğimde de bakın burada zaten gösteriyor. Formları oradaki seçtiğimiz yöntemle, bu HTML ve normal şey derslerle alakalı, buradaki metotla Parametre olarak gönderiyor. Bunları zaten Görsel TV'de PHP derslerinde öğrenebilirsiniz ne olduğunu. Evet, şu anda bununla ilgili anlatacağımız bir de şunu yapalım. Bu derste ayrı bir ders olarak çekmeyelim tekrar. A title görsel alan, yani şöyle mesela içinde title'ın görsel geçenler. Şimdi daha önce nasıl yapmıştık? Şöyle title'da title olanlar demiştik. Burada mesela illa görsel olmasına gerek yok. Buraya mesela şöyle diyelim. RC Eğitim TV diyorum. Hemen buradaki bakın örnek seçicimiz duruyor, title'ımız. Onu da gösterelim size. Şunlardı. Bakın yine turuncu. Ama ben bu sefer diyeceğim ki şöyle bir şey diyeceğim. A, tabii ki küçük harflerle yazıyoruz. Köşeli parantezi açıyorum. Title. Buraya orada nasıl yazıyorsa, yani title'ın içinde mesela ne yazıyor? Görsel. Görsel. Aynı mantıkla yazıyorum ve burada tabii başına şu işareti koymamız gerekiyor. Evet, şu iki defa Alt GR ve Ü tuşuna basınca klavyeden bu çıkıyor. Köşeli parantezi aldım. Süslü parantezleri açıp kapatıyorum. Background color'la ne olsun mesela? Arka plan rengini yapalım onun. Background color ne renk olsun? Kırmızı. Yazının rengi de beyaz olsun. Evet. Şimdi bu ne olacak? İçinde görsel geçen, bakın. Normalde title'lar, onu da görmüş olacağız. Title'ları ne demiştik? Biz turkuaz rengi yapalım demiştik. Evet, turkuaz renkli oldu. Şimdi tazeliyorum. Bakın bu sefer içinde görsel geçen, yani görsel kelimesi geçen daha da özel oldu. Bakın bu sefer kırmızı renk aldı. Bunlar gene normal turkuaz renkli. Bu şekilde, yani çok büyük bir siteniz bile olsa istediğiniz kelimeyi bu şekilde bulup hızlıca renklendirebilirsiniz. Mesela görsel değil de TV derseniz eğer buradaki alana, yani içinde TV kelimesi geçsin derseniz bu sefer ikisi de olması gerekiyor bence. Neden ikisi de oldu? Şöyle bakarsak kodlarımıza ne demek istediğimi anlayacaksınız. İçinde görsel TV bakın geçiyor. Şuradaki işaret göreceli, yani içinde geçmesi demek. Bakın burada RC, eğitim, TV kelimesi burada geçtiği için yani buradan TV kaldırırsam yine sadece üstteki olması gerekiyor. Kırmızı.
Bakın alttaki yine diğer daha önce yaptığımız title'dan dolayı da turkuaz rengini almış oluyor. Evet, böylelikle özellik seçicileri anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde de sözde sınıflar dediğimiz, yani linklerin üzerine geldiğimizde ya da şurada daha önce yapmış olduğumuz form alanlarında tıkladığımızda yine Google'da falan gördüğümüz etrafının parlaması veya işte odaklandığımızda ne olmasını istiyorsak onları yapacağız. Bir de ilk ve son elemanların seçimiyle ya da ilk elemanın ve ilk satırın seçimiyle alakalı özelliklerimiz var. Onları anlatacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.